Sadettin Saran'ın en net mesajı medya, sosyal medya, dijital medya, konvansiyonel medya. Yani medyadan ne anlıyorsanız e, oradaki tırnak içinde bazılarının oldu. Dedi ki Fenerbahçe gibi görünüp Fenerbahçe hainleri var dedi. Doğru mu? Ondan sonra eleştiriye bir şey demeyiz. Ama tab- yalana tavrımız olur dedi. Biz de akreditasyonları e, kısmak, iptal etmek gibi niyeti olan değiliz şu anda dedi. Yani üstü kapalı bir şekilde e, kendisiyle ilgili konuşan, haber yapan, yorum yapan, bilgi aktaranlara aba altından sopa gösterdi. Yani sopasını şuraya koymuş. E, rapta zapta gelin kardeşim dedi.